Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Vania podyumda.
You cannot fool me, baby, you know that. I've been the distance, so I won't have that. 'Cause what I have, what I give, I'll decide. I've been the distance, so I won't have that. Oh na na na, oh na na na, eh. Oh na na na, oh na na na, eh. Oh na na na, oh na na na, eh. Oh na na na, oh na na na, eh. Don't try to play me, I'll turn you down flat. I've been the distance, so I won't have that. 'Cause what I have.
Ne yaptın ki yani, kilo mu verdin burada?
Ben evet, bayağı kilo verdim burada, biliyor musun?
Vermişsin değil mi? Ondan sonra croplara giyersin tabii değil mi? Aa.
Ama hayır, bundan önce de böyleydi.
Hayır öyleydin tabii, o ayrı da.
<laughs> Bunu kabul etmem.
Tabii ki öyleydi ama yani sanki daha böyle bir belin incelmiş.
Evet, daha da herkes söylüyor, evet.
Maşallah çok güzel olmuşsun.
Siz de maşallah çok güzel, her zamanki gibi görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim hayatım. Ee, nereye gidiyorsun?
Ee, ben moda tasarım öğrencisiyim. Bir arkadaşım mezun olmuş, bir, e, bir yerde çalışıyor.
Evet.
Onunla buluşup e, staj hakkında konuşacağım. Belki onların şirketinde mesela şey yapacağım ama bir buluşma onunla.
Hmm, gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Su.
Van ya o kadar şey olmuşsun, tarz olmuşsun ki bayıldım sana. Gerçekten sen ne yapıyorsun ya? Kafayı falan mı yedin? Na- Nasıl yapıyorsun bunu?
Teşekkür ederim aşkım.
Birdenbire tak diye çıkarıyorsun böyle.
Teşekkür.
Bayıldım sana ya, bayıldım. Tek başına mı yapıyorsun?
Teşekkür.
Bu nasıl bir şey ya böyle?
Evet, kendi tarzım. Artık toparlandım ve böyle ilk günlerde
Hayır, her zaman iyisin sen.
Şöyle, şöyle bir detay da ver,
öyleydim ama bayağı...
Her zaman, evet.
yüzüklerini de görelim.
Her zaman iyisin.
Evet, ben bayağı seviyorum.
Ver çantanı da ver. İki elini birden yüzüne tut bakalım.
Süpersin.
Şöyle.
Ben yüze aşığım.
Şöyle.
Süpersin. Bayıldım. Bayıldım sana gerçekten.
Teşekkür ederim.
On on son veririm.
Al bakalım. Çantan da orada dursun. Zaten burada bir numaralı fanım var yani Su.
Ben buradayım.
Değil mi? Aşırı fan.
Çok çok beğeniyorum. Gerçekten tarzını da beğeniyorum.
Beğenmesen de beğeniyorsun zaten, fark ettik onu.
Kişi. Gerçekten ne zaman beğenirsen beş aldı.
Ya, teşekkür ederim.
Hı hı, evet.
O zaman bundan sonra hep be- beni beğen.
Nadia.
Vanya.
Yaktın beni Vanya.
Ben.
Biraz her zamankinden üzgünsün. En iyi ben seni anlıyorum. Normaline göre.
Evet, çok üzgünüm.
Üzmek istemiyorum seni ama yanındayım, onu demek istedim sadece. Ee, çok güzel kombinin, çok beğendim. Renk geçişlerin, ayakkabının o tonu Aa, çok beğendim seni. Çok güzel görünüyor.
Teşekkür ederim.
Al hayatım.
Biliyorum kombi yapmak enerjin de düşük.
<chuckles> Teşekkür.
Onu da biliyorum.
Ben de diyecektim bir
Aslında üç gündür
Keşke hiç ağlatmasaydın. Hiç bahsetmeseydin. Ağlarım.
babamdan haber alamıyorum o yüzden.
Ama içinde tutuyor zaten.
babandan haber alamıyorsun.
Keşke hiç.
Tamam sen karışma.
Ee, peki bölgeyle ilgili bilgi alabiliyor musun? Yani yakında bir yerde mi?
Hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikrin yok. A- aile burada mı? Seninle birlikte olan kim var?
Evet, annem ve kardeşim burada ama ya aslında ağlamak istemiyorum çünkü babama söz verdim.
Dönme çok bana. Evet.
Dedi artık bundan sonra ağlamayacaksın hiç. Bir de, eee, bu üç günden önce babamla konuşurken babam bayağı şey diyordu, hiçbir şey yok, devam et, enerjik ol falan.
Ha.
Beni çok böyle destekliyordu falan. Diyordu ki hiç üzülme orada, hiç seni, eee, üzgün aynen görmek istemiyorum ama üç gündür haber alamıyorum ve
Moralini bozmasınlar, düşürmesinler. İnşallah en kısa zamanda, inşallah en kısa zamanda haber gelir.
evet. Eminim ki iyidir. Ama buradan şunu söylemek istiyorum. Sev, yani izleyiciye bunu söylemek istiyorum. Sevdiklerinize sevdiğinizi söyleyin. Çünkü yarın hiçbir şey belli olmaz.
Ama bunu söyledi. Evet haklısın. Evet ama umudumuzu hep yüksek tutalım, değil mi?
Evet.
Yani olmamış şey, ha, ha, olmamış şeyler için kaygılanmak
Benim babam da izlemiyor böyle yapmamı. Eminim.
Kardeşim.
Evet.
çok da kolay bir şey değil şu aşamada. Çünkü bilmiyorsun, haber alamıyorsun, e, ulaşamıyorsunuz, iletişim yok.
Bir de canım benim. Ben ne kadar araştırdım biliyor musun? Sen neler neler şey yaptığımı, neler okuduğumu.
Su olduğun yerde konuşmazsan lütfen.
Nadia. Nadia.
Ben de sana soracaktım neden bu kadar az makyaj yaptın diye, tutamıyorsun kendini, anladım,
Makyajın bozuldu.
Evet.
anladım.
Bugün, emm, çok ya aslında yasın yansıtmak da istemiyorum hiç. Çünkü babam da öyle dedi bana.
Sen moral ver.
Dedi hiç yansıtma, hiçbir şey yok, enerjik ol falan ama yine de, eee, biraz ya
Vallahi yansıtma, yani yansıtmamanız mümkün değil. Bir kere e, toprağınız, memleketiniz, vatanınız orada bir şekilde gözünüzün önünde.
Evet. Aynen.
Hangi sosyal medya platformuna girersen gir bir şekilde haber akıyor önünden. İşte orada o oldu, burada bu oldu. Sürekli güncellenen bir durum var. Ama tüm kalbimizle gerçekten en kısa zamanda barışa kavuşmasını diliyoruz.
Evet, doğru. Çok teş
Ee, bizim burada İran'lı iki güzel kızımız var. Yani hiçbir şey yokmuş gibi de yapamayız sevgili izleyiciler. Her gün bambaşka bir moralle geliyorlar buraya. Aldıkları haber var, alamadıkları haberler nedeniyle de biz onların bu sıkıntılarını paylaşıyoruz. Lütfen saklamaya da çalışmayın. Bu bir reality show. Yani biz hayatı birlikte yaşıyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu karanlık günlerden çıkmanızı diliyorum.
Tüm kalbimle. Hepimiz öyle diliyoruz tabii ki.
Ee, bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
Vanya'cığım, bir konu daha var. Peki dinliyorum.
Evet.
Nedir konu?
Ee, dün biraz e, yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum benim hakkımda. Ee, ben e, Ceren'e o puan verdikten sonra, e, çekim bittikten sonra Ceren'in yanına gittim. Çünkü bir, a, biri ağladığında ben üzülüyorum.
Hı hı.
Viz- vicdan azabı çekiyorum, üzülüyorum ve e, o kişinin ağlamasını görmek istemiyorum. Genelde kim olursa olsun.
Sebep olduğun için peki belki de.
Aynen. Ee, Ceren'in yanına gittim. Emel de yanımızdaydı. Ceren'e şey dedim. Ee, ya konuşacaktım, tam konuşmayı başlayacaktım. Ceren bir anda bana e, benimle hiç konuşma, artık seninle konuşmak istemiyorum dedi. Dedi ki sen bu hafta birinci olabilirdin ama e, olamazsın artık dedi. Böyle bir cümle ku- kurdu. Ve ben aslında ne dediğini biliyorum. Kaç haftadır burada söylüyorum, yani ka- günlerdir burada söylüyorum.
Nedir nedeni?
Diyorum ki burada e, bir gruplaşma var ve bu gruplaşma kendi aralarında yüksek puan veriyorlar birbirlerine ama başka biri
İsim vererek konuş.
Ne alaka?
bence izleyici zaten biliyor ve
Ne alaka?
Hayır ama ben soracağım çünkü artık böyle üstü kapalı geçemiyoruz artık bu konuları.
e, bunu şöyle bir şey var, e, bunun alakası kesin var.
Biz bulmaya çalışmayalım yani.
Hiç alakalı değil.
Bu kadar kesin, bir saniye konuşuyorum.
Hiç alaka.
Bir saniye konuşuyorum.
Ben burada herkese...
Ceren müsaade eder misin?
Kesme.
Bir dinliyoruz.
Kesme, bir saniye konuşuyorum. Bu kadar emin konuşabiliyorsan o zaman kendinden çok eminsin.
Tamam, sen şu grupları bir söyle.
Arkandaki kişilerden çok eminsin.
Bak birebir Ceren'le konuşma. Bir şey konuyu anlatıyorsun. Kimlerden bahsettiğini söyle anneciğim.
Aslında bence belli, benim söylememe gerek yok.
Ama biz bir duyalım.
Sadece böyle bu kadar emin söyleyebiliyorsa ben bunu sizden sormak istiyorum. Acaba e, etki eder mi yani, nasıl bu e, Ceren mi seçiyor kim birinci olacak, kim birinci olmayacak diye?
Yani hayır, böyle bir tabii ki katkısı olamaz ama
Çünkü bu kadar emin konuşabiliyorsa, bir de şöyle bir şey var, ben dikkat ettim.
Ayşenur,
Ee, ben geçen
Hocam galiba.
tamam geçebilirsin, çıkabilirsin.
hafta
Ee, sağlık görevlerimizi bir Ayşenur'u... Peki, evet.
e, çok dikkat ettim. Ben geçen hafta e, jüriden çok güzel puanlar aldım.
Anneciğim genel konuştuğun zaman herkes zan altında kalıyor. Kimler bu grup olma? Ayşenur'dan bahsediyorsun.
Aynen Ayşenur, Ceyda aynen.
Ayşenur, Ceyda. Başka?
Başka
Ne
Nadia mı?
Nadia da onlarla beraber ama tam olarak bilmiyorum.
alaka ya? Sen aklında çok kuruyorsun biliyor musun?
Bir, sa- bir saniye. Ceren ve Ceren dört kişi mi?
E, bir saniye konuşuyorum. Evet, bu dört beş kişi var ve şöyle bir durum var. Mesela ben dikkat ettim. Ee, geçen se- yani iki gün önce bir ceket giymiştim. Ee, A- Ayşenur'e, e, Ayşenur'un eline bakarak bana dört yazdı. Ayşenur da dört vermişti ama diğer kızlar, bir saniye konuşuyorum.
Ya sen ne kadar iftiracı bir insansın ya. Sen ne kadar iftiracı bir insansın ya.
Bir saniye konuşuyorum. Bir saniye konuşuyorum.
Ben de gördüm.
Böyle tatlı tatlı
Ben gördüm orada.
Söyleyemez.
halka oynama, bence gerçek yüzünü o gün dün
Gördüğümü söyle. Bir saniye konuşuyorum.
Söyleyemez.
Diğer kızlar bana dört verdi.
gördüler zaten seni.
Jüri de bana dört verdi. İlk önce ben bilerek Ceren'den sordum ki bileyim e, neden bana dört verdi diye.
Söyleyemez. Söyleyemez. Kabul edilir değil.
Bana şey dedi, ceketin biraz bol duruyor sanki dedi.
Olabilirlerse o kabul edilir.
Böyle bir şey mi
Hayatım ben burada
Bak, bak, bak,
olur?
kimse...
bak.
O zaman ben senin çantandan kıra, kırıyorsam bu benim hakkım.
Öykü Hanım bir şey ben konuşabilir miyim? Sen var ya gerçekten iki
Peki.
Sen Benim, hayır asla iki yüzlük.
Bir insan. Sana yemin ediyorum sen iki yüzlü bir insansın.
Benim en son, bence buradaki en son kişi bana diyebilirsin
Sen burada gülüp sen burada gülüp
Dur Vania.
bu konuyu.
Vania bekle.
sevimli sevimli olup halka oynuyorsun ama dün senin gerçek yüzünü de gördük.
Asla. Hayır, hayır ben ben gerçekte de böyleyim,
Burada he, madem
Vania
arkada da
madem bir şeyleri
müsaade et.
böyleyim.
Müsaade et.
söylüyorsun.
Ama ben konuşuyordum.
Ama, ama durman lazım.
Öykü Hanım, e, dün dün ben duydum buradan, ben buradan duydum.
Karşılıklı bir iddian var.
Dedi ki onun öyle bir narsistliği var ki ben onu anladım. Tek başıma yürüyemiyorum bugün ya yaptı. Evet, evet, yemin ediyorum böyle, evet.
Ne?
Dedin ki ben evet ya keşke ya, yalnız yalnız yürüyemeyeceğim ya dedin.
Yemin ediyorum öyle bir şey demedim. Yemin ediyorum, baksınlar, yemin ediyorum öyle ağzımdan bile çıkmadı.
Kim söyledi bunu?
Buradan duydum.
Yemin ediyorum, yemin
Kendisi söyledi.
Sen birebir duydun bunu.
ediyorum. Burada kontrol edebilirler mi
Birebir duydum. Birebir de onun
Hayır
burada?
onun
hayatım, öyle bir şey yok.
Hayır öyle bir şey yok
haricinde
Kend, ama kend,
ama bana iftira atıyor şu an.
sen bana iftira
Sen,
e karşılıklı aynı
atıyorsun şu anda.
ne iftira atıyorum
şeyi
Sen bana,
ben?
söylüyorsunuz.
Neyin iftirasını atıyorum?
ben burada herkese, ben herkese kimsenin hakkını yemeden üç bile vermemişim kaç haftadır bak.
Sen şu an, sen şu an bana iftira atıyorsun.
Ben, ben takılmıyorum.
Ben öyle bir şey asla demedim. Kim sana söyledi bunu?
Buradaki kimsenin, beni dinler misin? Sen çok konuştun.
Kim sana bunu söyledi?
Lütfen ben, beni dinler
Ben orada oturuyorum.
Vania
misin?
Söylesem de duyum.
kendim duydum diyor.
Ama duymaz ya.
Beni dinler misin?
Ben öyle bir şey de desem oradan duyamaz.
Tamam. Tamam.
Sana burada herkese yemin edebilirim.
Yalan söylüyorsun.
Yalan
Yalan
Aslında sen iki
söylüyorsun. Yalan kullanmayalım
söylemiyorum. Yalan
yüzlüsün burada.
kelimeyi.
söylemiyorum. Sen iki yüzlü bir insansın.
Ben değilim, sensin burada.
Herkese oynuyorsun, gülüyorsun burada.
Hayır, herkesi
Vania müsaade et dinlesin ama konuşsun.
Sen...
Birbirinizi dinleyerek sırayla konuşun. Evet.
Ben kaç haftadır burada gerçekten Öykü Hanım takıldığım hiçbir şeyden puan kırmıyorum. Bu kameralar bunu bu görüyor.
kırdım.
Ben üç bile vermedim iki üç haftadır kimseye. E, detaylı bakıp e, yine de görmezden geliyorum.
Ben de vermedim.
Ama sen dün kıskançlığından, burada tek başına yürümek istediğinden benden puan kırdın. Hem de e, şu an iftira atıyorsun.
Öyle bir şey demedim.
Gerçekten sen çok kötü bir kötü bir insansın.
Öyle bir şey. Sen kötü kalpli bir kızsın çünkü şu an yalan söylüyorsun.
Anladın? Sen kötü bir kalpli insansın.
Ben senin gibi yalancı değilim.
Sen yalan söylüyorsun.
Bir hafta, bir
Sen yalan söylüyorsun.
Tamam, sakin
hafta
Anladın mı?
olun.
bir defileyi burada taşıdım. Ben seni savundum. Sema dedi ki hep aynı.
Ya kapandı, özür diledim. Yapmıyorum, anladın mı?
Sema dedi ki, bir saniye konuşuyorum.
Açmanın bir anlamı yok.
Sema dedi ki aynı tarzı sürekli burada giyiyor.
Bu zamana kadar konuşmayıp şimdi üstüne geliyorum diye mi bu konuyu açıyorsun?
Bir saniye, bir saniye,
Aynı anda
Sen kimsin ya?
bir saniye.
konuşmayın.
Burada bir hafta boyunca bir defileye gidin. Sema sürekli şey dedi, aynı tarzı devam ediyorsun falan. Ben seni savundum. Dedim ki niye güzel şey güzel demiyorsunuz? Bu kız ters. Sen, seni savundum ben orada. Sonra bir saniye, bir saniye.
Olabilir. Burada herkes savunuyor. Herkes birbirini gömüp herkes birbirini savunabilir.
Evet evet çünkü senin tarzın olduğunu düşündüm.
Ben de seni savunduğum zamanlar oldu.
Kopyacı olduğunu düşünmüyordum ben senin. Senin tarzın olduğunu düşünüyordum ve seni bayağı savundum orada ben.
Bana gelip bu konu kapanmışken bunu konuşamazsın. O zaman bak bu konu gündemdeyken bana bir şey demedin.
Bir saniye.
Şimdi gelip demen ne kadar ne kadar kötü bir niyetli olduğunu, insan olduğunu gösteriyor.
Ondan sonra bana bana suyun puanını mı sorguluyorsun? Su o gün cidden çok güzel geldi. Sadece çantası olmadığı için ben beş verdim. Senin grup arkadaşların sana kötü gelsin, gelsen bile sana yüksek puan veriyorlar.
Ben öyle biri asla değilim. Öyle biri. O onların sorunu, benim sorunum mu?
Sen tamam, sen o zaman onları da sorgula.
Sen ne sanıyorsun ya kendini?
Niye beni sorguluyorsun? Onları da sorgula.
Burada halka oynayıp gülüp gülüp tatlı tatlı hareketler yapıp nasıl iftira atabiliyorsun sen?
De ki ben bu kadar kötü geldim.
Burada istediğiniz puanı verebilirsiniz. Burada tartışmamız yok. Ama bu fark edildiği zaman da ay ben öyle yapmadım dediğin zaman inandırıcılığınız olmuyor arkadaşlar. Sen soruyorsun böyle bir hakkı var mı Ceren'in? Değil mi? Benim işte bir daha birinci olamayacaksın.
Onun açıklamasını
Öyle bir
Yapabilme hakkı var mı?
yapabilir miyim Öykü Hanım?
bilmiyorum, o yapabiliyor mu?
Onun açıklamasını
Yani onun etkisi
Bir puan verebilir.
yapabilir miyim?
ama.
Bir puan verebilir. Bunu veremezsin diyemezsin.
Ve ben asla...
Ama o burada ağladı diye niye vermediniz?
Diye, ne, nasıl yani?
Ya orada gelip ağlamıştı, demişti ki nasıl bana dört veriyorsun, suya beş verdin diye.
Sorarsın, hesabını sorarsın.
E, orada gözle görülür bir şey var çünkü.
Tamam o zaman ama siz diyorsunuz ki soramaz, soramazsınız falan.
Jüri bile elinde tutmuş o çantayı ya.
Bir de verebilir diyorsunuz ama siz de.
Verebilir. A, tamam sen de sor hesabını. Sen nasıl bana bir verebilirsin diye sen de sor.
Ben de soruyorum ama kaç haftadır ben çok güzel kombinlerle geldim. Jüriden hepsinden beş aldım. Burada da beş aldım.
Ya senin yaşadığını herkes yaşıyor.
Gizem bir kere, bir saniye.
Sen ne kadar bencil bir insansın ya.
Gizem bir kere mesela topuktan kırdı. Bir kere Ayşenur
Allah'ım yarabbim, gerçekten
Ya ben
herkesten dört
sinirden ağlıyorum.
bak bir saniye.
aldım, beş aldım diye dört verdi.
Vanyacığım seninle anlaşamıyoruz şu konuda. Evet herkes bunu yaşadı. Gerçekten öyle. Herkes yaşadı.
O benim yaşadığım yaşasaydı.
Sana özel bir şey. Su, suya sor. Su, su neler yaşadı yani.
Hem
Sen benim yaşadıklarımı yaşa puan
Anlatsın sana.
Evet ama orada ağlıyorsa ve ondan sonra bana
konusunda.
Bir şey söyleyebilir miyim Öykü Hanım?
bu cümleyi kuruyorsa burada çelişiyor.
Su.
O zaman so- ondan sonra bana bu hafta birinci
Şey,
Vania, bir şey söyleyebilir
olabilirdi ama olamazsın
sen halk
miyim?
diyemez.
oynamaya, halk oynamaya devam et.
Ceren. Ceren.
Tam senin gerçek yüzünü
bana söz hakkı verdi.
Oynamıyorum, sen oynuyorsun.
buradaki insanlar gördü.
Zaten gerçek yüzünü insanlar kopya, zaten kopyalıyorsun sürekli.
Onlar da görecek. Onlar da görecek. Ya orada o konu varken, bu gündemdeyken konuşmayıp şimdi niye konuşuyorsun?
Tu, tu kombinlerini burada kopyaladın.
Çünkü savunma gereğin yok şu anda.
Kopya, çünkü kombin yapmayı bilmiyorsun.
Hiçbir şekilde kendini savunamıyorsun.
Tamam aynı anda konuşmayın.
Bana iki yüzlü de, diyemezsin. Çünkü öyle bir insan değilim.
İki yüzlüsün sen. Sen
Ben arkada neysem burada da buradayım.
Bu kelimeyi de kullanmayın. Bakın ben bu laflar arada kaynıyor. Ben duymuyorum lütfen. Kullanmayın dedikten sonra artık kullanmayın.
Sen burada hani ben biz mesela sıfır nokta sıfır birliklerle benim mesela kaç hafta birinciliğim, gün birinciliklerim gitmiştir mesela. Sen Ceren'e diyorsun ya hani ben seni korudum, savundum ama bu, bu şeyi değiştirmiyor mesela. O gün, dün sen Ceren'in, e, birinciliğini boş yere jüri bile buna zaten bak mesela hani tepki gösterdi, puan kırdı.
Tamam ama bu
Sen onun birinciliğini göz göre göre aldın yani.
ama kıskanmak için değil. Sadece o sadece dün, e, dün değil de erte, e, önceki
Sadece sen.
Bir önceki gün.
gün, aynen bir önceki gün benim ceketim bol diye benden kırdı ve ben de dedim ki ben de çantasını çantandan
ya
O zaman
Şimdi bak.
kırabiliyorum dedim.
Vanya, ben bu zamana kadar
sürekli benden
Çünkü
her şeyi
kırıyorsunuz diyorsun ya, demek ki
çantası, ben kombinini zaten ovdum. Dedim ki aa,
Ceyda.
yapılabiliyormuş. Sen de yap.
bir saniye.
Ceyda.
Vanya, ben
Ceren.
Ben dedim ki kombinine bayıldım dedim. Ceketine bayıldım dedim.
Tamam bunu bak dinledik biz.
Kombinlemene çok...
Bunu dinledik. Bir daha dinlemeyelim.
Tamam ama tamam.
Aynı şeyi söylemeyelim.
Ben artık konuşmuyorum.
Bir de dinledik bunu. Yani tekrar tekrar aynı şeyi söylemeyelim. Ee, ricam senden eğer böyle Ceren'in Sana özel bir davranışı olduğunu düşünüyorsan olduğu anda söyle. Bak yine yaptı de ki biz görelim. Üç günü aynı anda anlatmaya çalışınca biz buna yani çok yani seninle aynı fikirde olamıyoruz yani.
Öykü Hanım dün böyle bir şey çekimden sonra yaptı.
Ta, anlatma aşkım, aşkım an, tamam işte olduğu anda söyle
Ben de şu an konuşuyorum bunu.
Bunun sebebini söyleyebilir miyim Öykü Hanım?
diyorum ben de sana. Nedir?
Ee, ben e, buradaki çıkan herkese gerçekten, onlar da biliyordur. Ben detaylı baktı, bakmama rağmen, kusur bulmama rağmen puan kırmıyorum. Gerçekten üç haftadır boyunca. Bunu söylememin
Ceren'cim sen de bak sen
Ceren duruyor
sebebi
de yaptın bunları.
o zaman.
Birinci olmak için puan da kırdın.
yaptım. İlk başlarda çok yaptım.
Bunları yapmadın değil.
Haklısınız. Ama üç haftadır gerçekten detaylı
Herkes
Tamam üç haftadır
bak hani
Kabul ediyorum.
olabilir.
yapıyorum ve e, bunu söylememin sebebi de artık gerçekten e, gördüğüm tüm kusurları, kusurlardan puan kıracağım için bunu söyleme gereği duydum.
Ceketim bol olduğu için mi kırdım?
Anladın mı?
Tamam.
Ya sen sadece buna mı takıldın ya?
Kırmış.
Buna mı takıldın?
Jüri bana beş verdi.
Sen hakkımı yedin, haksızlık yaptın ya.
Evet, evet. Çünkü yapam
Haksızlık yaptın.
Bak Vanya'cığım
boldan diye ben zaten
Haksızlık.
bak bir saniye.
kemer var yok.
Bir, bir şey daha açık, açıklığa kavuşturalım.
Haksızlık yaptım. Sen de haksızlık yaptın.
Ya dinler misin?
Tabii.
Bak bir şey daha açıklığa kavuşturalım. Burada önce puan veriliyor, sonra oraya gidiliyor. Jürinin beş puan vermesi burayı değiştirmiyor. Yani bilebilirler, doğru yorumlayabilirler, yanlış da yorumlayabilirler. Kendilerine göre yorumluyorlar. O yüzden önce burası. Esas bilen jüri ya hani. Hani böyle jüri bana beş verdi, sen iki verdin diyemezsin. İşte bu manasız bir tartışma oluyor. Önce burası biliyor, bilmiyor, belki yanlış biliyor. Kendi doğrusuyla puan veriyor. Anladın mı? Yani jüri bana beş verdi deme.
Evet.
Su.
Ya ben şunu anladım aslında Öykü Hanım. Geçen sefer o ona dört vermişti, o da sinirlenmişti, bayağı surat asmıştı Ceren.
Ya sus atma ya.
Ceren sen benim arkadaşımsın. Şu an ben bir şey demeden direkt bana hiç surat asıyorsun.
Savunma ya.
O da gitti onun gönlünü almaya gitmiş ya.
Şu an a- arkadaş ayrımcılığı yapıyorsun ama.
Ya ben ben olayı anlatıyorum.
Ceren müsaade eder misin?
Abi dur ya. O da onun yanına gitmiş gönlünü almaya.
Su, bir şey söyleyeceğim. Ben hikaye, hikayeyi anlat diye sana söz vermedim. Burada yaşananlara dair bence Vanya'yı biraz farkına vardırman gerekir diye düşünüyorum.
Evet hayır. Bence şunu yapın kızlar evet.
Çünkü çok kişisel algılıyor.
Ha, evet kişisel algılamayın. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Bundan sonra mesela birini dört veriyorsan yanına gitmene gerek yok eğer kendine güveniyorsan.
Ayrıca bu saatten sonra bu rekabette böyle gözünün yaşına bakılmaz yani.
Evet. Gerçekten yapma.
Yok.
Tabii ki canım.
Ee, Ceren benim için bundan sonra bitti. Ben onunla asla yani muhatap bile olmak istemiyorum.
Asıl sen benim için bittin ya.
Çünkü
Tamam, bu sizin kararınız.
Sen kimsin ya?
hiç doğru konuşan biri değil.
Asıl sen benim için bittin.
Bana if- iftira attı şu an.
Demeyelim öyle.
Sen bana iftira attın ya.
Aynen. Ve ben artık konuşmak istemiyorum seninle.
Tamam.
Ee, Öykü Hanım Gizem hani dedi ya Gizem'e beş verdim sana dört verdim dün dedi.
Puanları görelim.
Gizem benden sonra çıktı o azarı işitti. Tabii ki beş vereceksin. Halka oynamaya devam et tamam mı?
Sensin. Yok, oynamıyorum. Ben, ben kendimim. Ben cidden gerçek bir insanım.
Al.
Evet, puanları görelim. Hadi Su.
Teşekkür ederim.
Artık bu psikolojiden de çık yani.
Ee, Ceyda'dan sormak istiyorum neden kırdığını.
Evet, herkes birbirine puan verebilir.
Efendim Nadia?
Yani psikolojiden çık, grup mu? Benim ismimi hep söylüyorsun.
Evet.
Ben bundan rahatsız oluyorum. Ben her istediğime, her istediğime, her istediğim puanı
Ben genelde öyle görüyorum.
Yani biraz anlatmanız gerekiyor.
veririm.
Vanya'yı ikna edemiyoruz bu konuda.
Ama yani Bence, bence Nadia sen şey yapma, sen de bunların grubundasın.
Yani ikna edemiyorum. Ben baştan beri bunu anlatıyorum.
Çünkü galada arkada bayağı birkaç kişinin kombinlerinden, e, kombinlerinde yorum yaptın.
Peki.
Burada gelip hiçbirinden
Ayşenur seni de alalım.
Arkasıyla burası fark ediyor Vanya.
kırmadın.
Ben bunu kaç sefer sana anlatmaya çalıştım, anlamıyorsun.
Benden kırdın Nadia. Öyle diyemezsin bence. Sen de bunların grubundasın.
Anlamıyorsun. Allah Allah ya, grup
Evet,
Evet evet.
demiş de
Ayşenur.
Araba tuttu da sabah.
grupmuş yani.
Puanını alalım. Ceyda'ya soralım bu arada neden kırdı?
Ee, Vanya renk sana çok yakışmış.
Ay yoruldum ya. Of.
Rengi beğendim.
Teşekkür ederim.
Ee, ben ayakkabıları sevmedim burada.
Ne giyerdim mesela?
Ee, çok keskin, yani siyahı sevmedim. Çok keskin bir geçiş olmuş.
Siyah değil.
Bir de bilmiyorum orada bir kesmiş gibi. Ben yani o böyle direkt çok keskin duruyor.
Anladım. Tamam, teşekkür ederim.
Daha soft bir şey isterdim.
Ayşenur'a soracak mısın?
Teşekkür ederim. Ay, evet, soracağım.
Soracak mı Ayşenur'a? Evet Ayşenur.
Ben pantolonla çantayı çok beğendim. Çantayı sadece pantolonla birlikte çizmenin üstüne bindiği için, çok büyük bir çanta olduğu için boyunu kesmiş. Bence çanta ve ayakkabı seçimi birazcık e, farklı olmalıydı diye düşünüyorum.
Tamam.
Ama renk uyumun çok güzel gözüküyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Ee, biraz dinleyerek konuşalım olur mu? Biz buraları çok geçtik çünkü.
Tabii olur.
Tekrar başa dönüp yani en azından iletişim anlamında aynı anda konuşmayın, kelimelerinize dikkat edin falan.
Haklısınız.
Ben bu uyarıları yapmayalı haftalar oldu. Rica ediyorum anneciğim.
Haklısınız ama ben benim de sabrım bitti.
Ne olur sakin, daha sakin konuşalım.
Tamam.
Konuşmanı her türlü fikrini söylemene açığım ama tekrar tekrar yapmayalım ee, ve biraz sakin konuşalım.
E, haklısınız.
Tamam.
Ben e, aslında burada bir psikolojik savaşın içindeyim.
Hepsi öyle.
Evet ama ben daha fazla e, ve m, ya, i- dışarıda da böyle İran'ın durumundan dolayı çok kafam yani hiç çok yorgunum.
İnan herkes bu farkındalıkla ve anlayışla burada e, her ikinize de bu şekilde davranmaya gayret ediyor. E,
Haklısınız. Kusura bakmayın eğer terbiyesizliğim yaptıysam.
hayır, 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 hayır. Rekabet de zaten zor. Hayır, benim benlik bir şey yok. Rekabetin sadece bu tarafı alıngan davranma. Sana özel bir şey değil. Olursa da burada zaten biz müdahale ederiz.
Evet. Sadece.
Tamam.
Tamam.
Hazırsan geçebilirsin jürinin karşısına.
Evet.
Vanya'cığım hoş geldin.
Hoş buldum Nur Hanımcığım.
Ee, yani bu puan konusuna girmeyeceğim. Dilim de tüy bitti. Ama bir abla olarak, bir jüri olarak baştan beri hepinizi bu konuda ilk haftalardan itibaren ben kendi adıma rahatsız olduğum için uyardım. Çünkü bunun içinden çıkamazsınız. Ne oluyor biliyor musunuz? Birbirinize yapıyorsunuz. Sonra öyle bir an geliyor ki çok iyi olmuşsunuz, eminsiniz. Herkesin beş vereceğine de onu hak ettiğinize inanıyorsunuz. Aranızdan biri Vermiyor. O da sizin o içinizdeki adalet duygusunu sarsıyor. Ama o sadece ş- buradaki adalet duygusunu değil, sizin bu yaşınıza getirdiğiniz, uğradığınız bütün haksızlıkları hatırlatır gibi geliyor. O yüzden çok sert geliyor. Çünkü hayat böyledir. Sen biriktirirsin, biriktirirsin. O kadar küçük bir şeyden gelir ki yıkım olur. Sadece burada değil, hiçbir yerde yapmayın. Çünkü e, adalet her zaman herkese lazımdır. E, bir şekilde de karşımıza çıkar. Benim de senden bir puan alacağım vardı. Bugün onu alıyorum. Güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Bir şey söyleyebilir miyim? Aslında ben de...
Konuyu kapatalım.
E, tamam.
Ben çok beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Yani daha buraya gelmeden evvel de gördüğümde çok beğendim. Ee, senin gerçekten bir tarzın var. Yani bunu çok stabil bir şekilde e, bizim önümüze getiriyorsun ve e, yaptığın tüm kombinlerde de bunu gösteriyorsun. Yani Vania'nın bir tarzı var. Kendine de çok yakıştırıyorsun bunu.
Teşekkür ederim.
Ee, şortuna bayıldım, şortundaki aksesuara bayıldım. O kemer, e, metal.
Teşekkür ederim. Bunu aslında benim arkadaşım moda tasarım okuyor. O tasarlamış ve evet.
Öyle mi? Ya bayıldım, bana da yapsın.
Bayağı yetenekli biri Amir.
Çok sevdim yani. Ellerine sağlık. Gömleğin çok güzel. O gömleğin kolları falan uzun olması, çantan, hatta e, botların bile. E, saç makyaj da çok güzel olmuş bu kombinle. Çok beğendim seni. Güzel de bir moral olsun bakayım.
Çok teşekkür
<laughs>
Ee, sen o kadar güzel proporsiyonun sahipsin ki e, bu kapri pantolon bile, o butile bile e, boyunu kesmedi. Enteresan bir şekilde o kadar proporsiyondaki uygun ki e, hiç mesela başka birisi giyse buti kesti diyerdim yani. E, benimki o pantolonu aslında kapri şeyde pantolonu işi çözdü. Çok güzel bir tasarım. Onu da zaten penyeli tişörtle giyersin. Deri ceket giyersin. O kadar güzel ki ben de o tasarımcıda istiyorum yani şeyde e, numara sonra konuşacağım.
Evet.
Cool. Çantasının hareketler e, biraz fazla. E, ve ayakkabının üstünde hareketler biraz fazla bana göre. Ama genel hava çok güzel ve çok güzel taşıdı.
Teşekkür
Saç, makyaj,
Teşekkür ederim.
beğendim seni.
Teşekkür ederim.
dört nokta sekiz, on yedi nokta sekizde günü tamamladın. Gayet iyi. Hazırsan yerine geçebilirsin.
Teşekkür ederim.
Dünya Göz Optik İşte Benim Stilimi sundu.